Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir yeni videoyla karşınızdayım. Bu videoda nasıl hesap silinir onu size göstereceğim. Şu an hala aynı hesaptayım, o yüzden kendi hesabımı silmeyeceğim herhalde. Ee, ilk önce bakın. Buradan e, P C'deyseniz ilk önce ya evet aynı aslında da işte tuşlar, benim tuşlarım yerde, P C tuşları yanda olduğu için siz de şu an ee, siz de benim yaptıklarımı yapmalısınız. Yani böyle bu fake atıyor falan demeyin. Şu an anlamadınız çünkü. Bakın ilk önce e, home'a giriyorsunuz. Home yani ev, e, önceki gir, Roblox'a girdiğiniz an e, geldiğiniz yere giriyorsunuz. Buradan e, yanda bir tane tuş var arkadaşlar. üç nokta yuvarlağın içinde üç nokta diye bir tane tuş var. Ona basıyorsunuz. Bakın gördüğünüz gibi hatta beyaz oldu. Buradan ayarlara geliyorsunuz. Buradan sanırım güvenlik. Ee, yani se, e, ne diyeceğim? Security öyle bir şeydi sanırım. Ee, yedek kodlar falan filan. Hmm, o dur hayır o. Gizlilik. Bakalım buraya da. Ha bakın. Gizlilikten e, hesap silmeye hesabı silmeye başlat diyor. Bu işlem başladığında bu hesap artık erişilebilecek ve silin, silme işlemi geri alınmayacak. Diğer tüm gizlilik hakları talep için lütfen destek formunuzu ziyaret. Formumuzu ziyaret et. Şimdi ben başlatmayacağım. Çünkü başlattığından geri alınmıyor. Gördüğünüz gibi okudum. O yüzden ben başlatmayacağım ama eğer siz kendi hesabınızı silmek isterseniz buradan silebiliyorsunuz. Yani arkadaşlar öbür adamlar gidip sitelere gidiyorlar like falan izle, izleme alsınlar diye ama Roblox'ta zaten böyle bir şey var. Yani bilmeyenler için zaten yok e, diye size yalan atıyorlar ve e, daha çok izlenme ve abone oluyorlar. Kesin bu video videoyu e, izledikten sonra iz, ile, <laughs> işte izledi bilmiyorum işte <laughs> nasıl denir? Ee, izledikten sonra diyelim ben size. İzledikten sonra eminim o öbür videolarda zaten dislike alacak onlar. Yani işte buradan böyle şey yapıyorsunuz. Ee, şu an ben ilk defa bunu gördüm bu arada. Bu arada bu e, ha bunu göstermiyor. Bunun videosunu yapmıştım size. Ee, Arkadaşlar şimdi işte böyle bir şey. Ee, ve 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 yok, bu kadar. Tamam, o zaman like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Ee, <laughs> güzel yorumlarınızı beklerim. Ve bay bay.